Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, bugün burada 2026-2027'yi kapsayacak 8. dönem toplu iş sözleşmesi ile ilgili basın açıklaması yapmak için bir aradayız. 14 yıl boyunca 7 dönemlik yapılan toplu iş sözleşmesinde 7 milyon kamu emekçisini ilgilendiren, özelde de eğer ailelerini kattığımızda 25-30 milyonluk bir nüfusu ilgilendiren toplu iş sözleşmelerinde maalesef kamu emekçileri masada satılmıştır. Yandaş sendikanın, iktidarın ve bakanlığın orta oyunlarıyla biten kamu çalışanlarını ilgilendiren bu toplu iş sözleşmelerinin elbette sonucunu kabul etmiyoruz. Dolayısıyla biz herkesi aslında ortak mücadeleye çağırıyoruz. Ortak mücadele hattında kazanımların elde edileceğini düşünüyoruz. Şimdi hukuk ve toplu iş sözleşmesinden sorumlu sekreterimiz Ahmet Karaçay konuyla ilgili açıklama yapacaktır.
Değerli basın emekçileri, değerli eğitim emekçileri, hepinizi TÖBSEN Hukuk Sekreterliği ve Toplu İş Sözleşmesi Sekreterliği adına selamlıyorum. 2026 Toplu İş Sözleşmesi görüşmeleri öncesi kamuoyu ve yetkililerle paylaşmak üzere hazırladığımız görüş ve raporu burada sizinle paylaşmak istiyoruz. Hazırladığımız raporu daha sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na ve Milli Eğitim Bakanlığı'na göndereceğiz. TÖBSEN olarak hazırladığımız raporun ana başlığı eşitlik, güvence ve onurlu yaşam için mücadeleye devam. Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası olarak 2026 yılı toplu iş sözleşmesi sürecine eğitim emekçilerinin gerçek sorunlarını, sahadaki talepleri ve yıllardır ertelenen hak mücadelelerini taşıyoruz. Eğitim çalışanları yalnızca maaş bordrosu alan kamu görevlileri değildir. Toplumu dönüştüren, geleceği inşa eden bir kamusal sorumluluğun taşıyıcılarıdır. Bugün öğretmenin, memurun, hizmetlinin sesi duyulmazsa yarın toplumun sesi de kısılır. Bu nedenle TÖBSEN olarak açık ve net söylüyoruz. Emeğin, liyakatın, eşitliğin ve bilimsel eğitimin yok sayıldığı hiçbir sözleşme bizim sözleşmemiz değildir. Taleplerimizi toplam 9 başlık ve 62 madde altında topladık. Taleplerimizin tamamını içeren raporumuzu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve basınla paylaşacağız. Ayrıca TÖBSEN ORG.tr web sitemizde de paylaşılacaktır.
Temel taleplerimiz: İnsanca yaşamaya yetecek gelir, öğretmen maaşına yapılacak zam gerçek enflasyon hesaplanarak evrensel yaşam standartlarına uygun olacak şekilde yapılmalıdır. Ek ders ücretleri, nöbet görevleri, destek eğitimler %100 artırılmalı ve ödenmelidir. Seyyanen zamlar ve tüm ek ödemeler emekliliğe yansıtılmalıdır. Güvenceli, liyakatlı, eşit istihdam. Mülakatlar kaldırılmalı. Tüm atamalar sınav ve liyakat esaslı yapılmalıdır. Baş öğretmenlik, uzman öğretmenlik ayrımı kaldırılmalı, eşit işe eşit ücret uygulanmalıdır. 4P, PİKTES, sözleşmeli istihdam sona erdirilmelidir. Herkes kadrolu çalıştırılmalıdır. 20 yıl hizmete 5 yıl yıpranma hakkı verilmeli. Kadınlarda 25 yıl, erkeklerde 30 yıl hizmet süresi dolduranların yaşa bakmadan emeklilik hakkı tanınmalıdır. Gerçek toplu iş sözleşmesi süreci. Tüm sendikalar eşit katılım sağlamalı. Grev hakkı tanınmalıdır. Sendika aidatları devlet eliyle değil, doğrudan üyeler tarafından ödenmelidir. Memur sendikalarına üyelikler e-devlet üzerinden sağlanmalıdır. Eşit kamusal destek. Yol, yemek, kira yardımı standart ve düzenli hale getirilmeli. Deprem bölgelerinde görev yapanlara her ay tazminat ücreti, ek dersler %25 artırımlı yapılmalıdır. 0-6 yaş çocuklar için ücretsiz kreş, kreş sağlanmayan yerlerde kreş desteği verilmelidir. Ayrıca her yıl eğitim öğretim ödeneği olarak verilenler en az bir maaş şeklinde ödenmelidir. Bilimsel ve laik eğitim hakkı. Eğitimde dinselleştirme, İmam Hatip ağırlıklı dönüşüm ve maarif modeli gibi uygulamalar terk edilmelidir. Tüm okullar nitelikli hale getirilmeli, proje okulları kaldırılmalı, öğretmen atamaları liyakata dayalı olmalıdır. Fen bilimleri, matematik, felsefe gibi alanlar güçlendirilerek bilimsel düşüncenin önü açılmalıdır. Tüm eğitim emekçilerine hak eşitliği. Yardımcı hizmetliler memur kadrosuna geçirilmelidir. İl, ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde şefler ve tüm personel için 3600 ek gösterge sağlanmalı. Tüm eğitim çalışanlarına eğitim öğretim ödeneği verilmelidir. Yüksek öğretim ile ilgili akademik personelle ilgili taleplerimiz de karşılanmalıdır.
Biz TÖBSEN olarak sahadan gelen gerçek taleplerle kamu emekçilerinin haklarını masaya taşıyan örgütlü bir güç olarak görmezden gelinen, yok sayılan, ötekileştirilen değil, eşit, güçlü ve onurlu bir kamu emekçisi için mücadele ediyoruz. Toplu sözleşme masası adaletin masası olmalıdır. Bu talepler yalnızca bir sendikanın değil, tüm eğitim çalışanlarının ve halkın geleceği içindir. Yaşanabilir bir hayat, demokratik bir toplum, nitelikli bir eğitim için birlikte mücadeleye çağırıyoruz. TÖBSEN Toplu Sözleşme Hukuk Sekreterliği.